Vatandaşın canını en çok yakan enflasyon türü ise gıda enflasyonu. Çünkü karnımızı doyurmakla meşgulüz. Nasıl oluyor da bu kadar geniş toprakları, bu kadar verimli toprakları olan Allah'ın bize bahşetmiş olduğu bu cennet gibi vatanda biz dünya ortalamasının üzerinde gıda fiyatlarına para vermek zorunda kalıyoruz? Bunu benim aklım almıyor. Son olarak Odunpazarı Ziraat Odası Başkanı Burhan Çelikoğlu da konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Çelikoğlu çiftçinin son üç senedir para kazanamadığını ifade etti ve ekledi. Biz üretirsek milletin karnı tok olur, biz üretemezsek millet aç kalır.
Odunpazarı Ziraat Odası Başkanı Burhan Çelikoğlu, Eskişehir'de üreticinin emeğinin karşılığını alamadığını belirterek çiftçinin maliyetler ve geciken destekler nedeniyle ayakta kalmakta zorlandığını dile getirdi. Odunpazarı Ziraat Odası Başkanı Çelikoğlu, Eskişehir'in ağırlıklı olarak bir tarım şehri olduğuna vurgu yaparak devlet desteklerinin ekim başında çiftçiye aktarılması gerektiğini söyledi.
Eskişehir tarım şehri, tarım ve sanayi şehri ama ağırlıklı tarım. Ee, en büyük sorunu ürettiği mal para etmiyor çiftçinin. Özellikle üç senedir üreticimiz maalesef ve maalesef para kazanamıyor. Ee, biz üretmeden önce, ekmeden önce ne ekersek kaç liraya vereceğiz, kaç lira para kazanacağız onu bilmek istiyoruz. Ama bilindiği gibi buğday harmanı başladıktan sonra bizim fiyatlarımız belli oluyor. Pancarlar ekiliyor, pancarlar sökülmeye başlayacağı zaman bizim fiyatlarımız belli oluyor. Bizim devletten beklentimiz bir sene öncesinden, bu sene yılbaşından otuz bir Ocak tarihinde bize arkadaş arpa bu fiyat, buğday bu fiyat, pancar bu fiyat derse çiftçi de ne ekeceğine ona göre karar verir. Ona zaten münavebeli ekimler çıktı. Şimdi devamlı mısır ekilemeyecek susuzluktan dolayı. Onun için e, bir de taban fiyatlarının biraz daha yükseltilip çiftçinin nefes alması lazım. Şu anda çiftçi borç batağında, e, elindekine, elindekini harcıyor, takımını satıyor, traktörünün birini satarak, iki traktörü varsa birini satarak çiftçi tarımını devam ettirmenin derdinde.
Devletin verdiği doğrudan gelir desteklemelerinin çiftçi açısından gübre, mazot gibi kalemlere harcandığına dikkat çeken Çelikoğlu, bunların yeterli olmadığını, devletten destek beklediklerini açıkladı.
E, Ocak ayı bitti. Biz daha iki bin yirmi beşin, biz bu paraları harcadık arkadaşlar. Buğdayımızı, tohumumuzu aldık, gübremizi aldık, mazotumuzu aldık, işçimize verdik. Daha bize içinden kaldırdığımız mahsulün desteklemesi verilmedi.
Bu desteklemeler seneye başlarken bize verilmeli ki biz gidip de özel bankaların, ne bileyim ben tohumcuların, gübrecilerin eline mahkum olmayalım. Siz bize mazot desteği, gübre desteği veriyorsunuz. Biz beş liralık tohumu vadeli yedi liraya alıyoruz. on liralık gübreyi on beş liraya alıyoruz biz firmalardan. Onun için bu desteklemelerin ekim sezonunun başında üreticinin eline geçmesi gerekiyor. Köylerde yaşam artık zorlaştı. Bir de çiftçi para kazanmadığı zaman adam şehre geliyor. Şehirde çocuğunu asgari ücretle bir yerde işe sokuyor. Çünkü emin olun hakikaten yani üç senedir e, Türk çiftçisi bir lira para kazanmıyor. Cebimizden yiyoruz. Ben de çiftçiyim, ben de kazanmıyorum. Yani çok müstesna, çok istisnai ürünler dışında geçen sene, içinden çıktığımız sene hiç kimse bir lira para kazanmadı. Ben kazandım diyen şahıs yalan söyler. Yani geç, bir evvelki sene daha düşük verimlerle kazandığımız parayı içinden çıktığımız sene iki bin yirmi beş yılında daha yüksek verimlerle o paranın yarısı kadar para kazanılmadı. Millet, çiftçi zarar etti. Onun için devletin bu işe bir an evvel el atıp çiftçinin para kazanması lazım. Ben her zaman söylüyorum, biz üretirsek Türk toplumu tok, biz üretmezsek millet aç.